Merhaba sevgili gençler. İkizkenar ve eşkenar üçgende simülasyon testindeyiz. Birinci sorudan başlayalım. Bir ışık ışını az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken aşağıdaki gibi kırılarak bir yol izlemiş ve tekrar yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerek devam etmiştir demiş. ABC ikizkenar üçgenin paralellikleri verilmiş arkadaşlar. Gözü görüküyor şekilde de zaten. AB eşittir AC 36 verilmiş arkadaşlar. 36'ya 36 verilmiş. Olduğuna göre ışık kaynağının çok yoğun ortamda aldığı yol uzunluğu nedir? Gayet basit bir özelliğimiz var. Buradaki A ve B iki paralelinin toplamı arkadaşlar bir kenara eşit olduğu için cevap 36'dır diyebiliriz. Yani A artı B eşittir 36. Geçtik diğer soruya. Burada ne yapacağız bakalım. Şimdi arkadaşlar 4 tane vagon var. A ile E arasında 4 tane vagon var. B ile D arasında 6 tane vagon var. Her bir vagonların boyu da 5 cm. Yani 6 kere 5 şurası 30 cm arkadaşlar. Şurası da 20 cm diyebiliriz. Burada dikindiğine göre şurası 30 60 90 üçgenidir. 30'un karşısı 30 ise hipotenüs nedir? 60'tır. 2 katıdır. Toplam burası ne yaptı arkadaşlar? 80 yaptı. O zaman burası da 80'dir. Burası da 80. Yani toplamda ne yapar? 240 olur diyoruz. Şekilde iç içe çizilmiş ABC ve DEF eşkenar üçgenleri ve verilmiştir. B noktasında bulunan iki karıncanın C noktasına giderken kullandığı iki farklı yolun güzergahları kırmızı ve mavi renkte gösterilmiştir diyor. Buna göre mavi renkli güzergah kırmızı renkli güzergahtan kaç santimetre fazladır demiş. Tamam bakalım. Görüyorsun şurada ikisi de mavi ve kırmızı, bunlar birbirini nötrler. Şuradaki kırmızı da şuradaki mavi eşkenar üçgen olduğu için nötrler birbirine. Şu ikisi de birbirine nötrler arkadaşlar. Geriye sadece ne kalır? AD artı AE kalır. Bunu soruyor bizden arkadaşlar. Şimdi bu soruya bakalım. Verilenlere göre BF dediği 4, FC dediği 6. Bunları vermiş. Şimdi burada bir eşlik var arkadaşlar. O eşliği göstereyim ben size. Şurası 60 derece ise şuraya A diyorum. Şurası 60 dereceden, şurası da 120 eksi A oluyor. Şurası 60 derece olduğu için aynı olay burada da geçerli. A oluyor. Burası 60 derece olduğu için burası 120 eksi A oluyor. Şurası 60 derece, şurası 120 eksi A. Değil mi? Toplamlar hep 180'e vermek zorunda. Şurası da A oluyor arkadaşlar. Burası da 60 derece. Gördüğünüz üzere 3 tane eş üçgen var. Şu üçgen, şuradaki üçgen, şuradaki üçgen ve şuradaki üçgen birbirinin eşidir, aynısıdır arkadaşlar. Çünkü bütün açılar eşit ve kenarlar da birbirinin aynısı. Evet, şimdi bakalım. BF yani 120 eksi A'nın karşısında burada 4 varsa yukarıdaki 120 eksi A'nın karşısında burada da 4 olacak. A'nın karşısında burada ne var? A'nın karşısında 6 var ise arkadaşlar burada A'nın karşısında 6 olacak. Yani 4 artı 6'dan bahsediyor bize. Yani cevabımız 10'dur diyoruz arkadaşlar.
Şekilde ABC ve KLM üçgensel pistleri verilmiştir. Tamam. KLM eşkenar üçgeninin köşeleri ABC eşkenar üçgenin köşelerinin 2 kök 3 kilometre uzaklıktadır demiş. Tamam. A ve K noktalarındaki otomobiller hızları sırasıyla saatte ortalama 21 kilometre bölü saat. Şu da arkadaşlar 10 kilometre bölü saat. Bu şekilde verilmiş. Şimdi buna göre A noktasına hareket eden otomobilin ABC üçgensel bölgesinin çevresini bir kez turladığı sürede K noktasına hareket eden otomobil KLM üçgensel bölgesinin çevresini tam iki kere turluyor. Yani 2 çarpı çevre diyeceğiz. Önce şunları bir bulalım. İstenen KL'ye x diyelim arkadaşlar. Şuralar x olsun. Şuraları şu şekilde uzatalım. Buralarda x olur değil mi? Dik uzatırsak. X, x. Şu şekilde x olur. Geriye ne kaldı? Şuralarda 30 60 90 üçgeni kaldı değil mi? Şu şekilde. Bakın şurada bir 30 60 90 üçgeni var. Şuraları dik uzattık zaten. Şimdi şurası 2 kök 3 ise hipotenüs 2 kök 3 olduğu zaman 30'un karşısı kök 3 olur. Yarısı. 60'ın karşısı ise 3 olur arkadaşlar. Kök 3 katı. Değil mi? 30 60 90 üçgeninden buluyoruz. 3, 3 hepsinde aynı üçgen var. 3. Kaç tane üçgen var burada arkadaşlar? Çevre ABC. 10, 18 artı 3 tane de x var. 3x. Çevremiz bu. Çevre KLM nedir? O da sadece 3x'tir arkadaşlar. Bunun çevresini 2 tur atıyormuş. Yani 6x'ten bahsediyor. 6x neymiş arkadaşlar? Arabanın hızı neydi? 10 kilometre. 10 çarpı t zamanda gidiyor. Bunun çevresi 18 artı 3x. Bu da nedir? Hızı neydi? 21 çarpı aynı zamanda gittikleri için ona da t diyorum arkadaşlar. Şimdi burada iki tane x ve t var. T'leri yok etmek için taraf tarafa bölebiliriz arkadaşlar. T'ler birbirini götürür. Yani ne oldu? 6x 18 artı 3x oldu. Eşittir. 10 bölü 21 oldu. İçler dışlar yapacağız arkadaşlar. 126x eşittir. 180 artı 30x yaptı. 180 artı 30x. Bu tarafa x atarsak 96x eşittir 180 olur. X eşittir 180 bölü 96 olur. Yalnız bu kilometre. Bunu metreye çevireceğiz. 180 çarpı 1000 ile çarpacağız. Bölü 96. Sadeleştirmelerimiz varsa yapacağız arkadaşlar. Yaptığımız zaman, sadeleştirmeleri yaptığımız zaman 1875 çıkıyor arkadaşlar. Fazla uzatmayalım. Burada sadeleştirmeleri yaptığımız zaman da 1875 cevabını buluruz. Cevap C seçeneği.
Geldik bir diğer soruya. Aşağıdaki yükseklikler birbirine eşit. 12 birim olan. Şunlar 12'ymiş. Buradan 12, 13, 5. Şuraları 5 buluruz. Yükseklikleri 12. 12, 15. Burası 9 olur. 9, 12, 15 üçgeni 3, 4, 5'ten. Burası 12 ise 12, 20. Burası da 16 olur. Arkadaşlar bu şekilde hepsini özel üçgenden çok rahat bulabiliyoruz. Şimdi süsleme yapılıyormuş. Bu süslemede 12 adet el işi kağıdı kullanılıyor. Şimdi 12 adeti 3 parçadan düşüneceğiz. Çünkü 3 tane parça farklı olduğu için üçer üçer gruplandıracağız. İlk parçamızın çevresi 13, 13 daha 26 yapar. 10 daha 36. Bunun çevresi 36. Bunun çevresi 15, 15, 30 yapar. Şurada 18 daha 48. Bunun çevresi de 20, 20, 40 yapar. 32 daha 72. Bu grubun toplamı ne yapar arkadaşlar? İlk grubumuzun toplamı 48, 80, bir dakika, 36, 48, 72. Toplarsak 10, 16, elde var 1, 4, 8, 15. Pardon, 156. Doğru mu? 11, 14, 15. Evet, 156. Şimdi 156'yı bulduk. Bu ilk grubumuz 156 çevresi. Bunun gibi kaç tane grup var arkadaşlar? 12 adet olduğuna göre 4 tane var. 4 çarpı 156'dan 6 kere 4 çarpı 150 AB neyi soruyordu bize? AB uzunluğunu soruyormuş. Pardon arkadaşlar, ben bütün çevreyi hesaplıyordum. Burası 10. O zaman şuradan baştan bir daha şöyle devam edeyim. AB uzunluğunu soruyorsa işler değişti. Ben çevreyi soruyor diye düşünüyordum. 10. Daha kolaymış ama ben işi zorlaştırmışım. 18, 32. İlk grubumuzun toplamı ne yapar? 60 yapar. Değil mi? Evet, 60 yapar. Bunun gibi kaç grup vardı? 4 tane grup var. Şunu siliyorum. 4 çarpı 60'tan 240 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Şekil 1'de ikizkenar üçgen biçimindeki bir kağıt AH boyunca kesiliyor. Tamam. Kesilen parçalar şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor diyor. Tamam. Evet. BC 10 ise 5'e 5 diye bölelim. Şurası 5, şurası 13, şurası 12 yapar. 5, 13, 12 yapar. 12'ye buraya 7 düşer arkadaşlar. Şekil 2'nin çevresi şekil 1'de verilen ABC üçgenin çevresinin arasındaki farkın mutlak değeri kaçtır diyor. Şimdi bunun çevresi 13, 13 daha 26, 10 daha 36.
26, 36 evet. Buradaki üçgen şekil 2'nin çevresi, çevre şekil 2 diyelim. 13, 5 daha 18, 30, 43, 43, 50. Aradaki fark ne yapıyor arkadaşlar? Aradaki fark 14 yapıyor değil mi? Cevabımız 14 diyoruz. Evet, 7. soruya geldik. Yukarıdaki şekilde birim kare zemine çizilmiş bir ABC üçgeni M, N, K, L, P noktaları verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre AB kenarı sabit olmak üzere C noktası hangi noktaya kaydırılırsa bir ikizkenar üçgen elde edilmez diyor. Şimdi kaydıralım mesela şurada. M'ye kaydırılırsa M var mı? Var. Bakın. AB mi sabit? AB kenarı sabit. İkizkenar üçgen oluyor mu bakalım. Şurası 1, 2, 3, 4, 5 birim. Evet, burada olmuyor arkadaşlar. Yani ilk ikisinden bulduk. Cevap M'dir diyorum arkadaşlar. Değil mi? M olur mu? Burada ikizkenar var mı? Ona bir bakalım. Bir saniye. Şurası 3, şurası 4. Ha, pardon, burası 5'miş. M olmuyor. Pardon. Geçelim. N'ye bakalım. Şurayı silelim ki N'ye bir daha bakabilelim arkadaşlar. N için bakıyorum şimdi. Şuraları N'ye doğru çizelim. Şimdi 4, 4, 4 kök 2 çıkıyor. Burada 5 vardı. 5 birim vardı. Burada bir ikizkenar oluşmaz arkadaşlar. Cevap N'dir diyoruz. Diğerlerine de bakalım istersen. Bir tanesine daha bakalım anlaşılmadıysa. Mesela K'ya bakalım mesela. Şöyle çizdiğimiz anda ne var? İkizkenar dik üçgen çıkar. L de K gibi aynısı geçerli. P, P şey gibi mi? N gibi mi? Değil. Yok. Cevap N'dir diyoruz arkadaşlar. Evet, bu soruda ne yapacağız? Bakalım. Burada bazı şeyler varmış ama evet, aldığım PDF'de vardı bu işlemler arkadaşlar. Evet, ben bunu anlatayım. Şu ip ne yapılmıştı bu ip? Bir saniye bakayım. Bu ip ne yapılmıştı? Şuradan ABC üçgeninden çevresini tam tamamlamıştı. Herhalde öyleydi. Bir kez dolanacak biçimde gergin bir ip sarıldığında ipin ucu A noktasına gelmektedir diyor. Bir kenarı BC üzerinde olan şekildeki gibi birbirine eş 5 eşkenar üçgen kesilerek çıkarılıyor diyor. A köşesine bağlı bulunan ip yeni oluşan şeklin çevresine 2 cm kalıyor diyor. Yani şu şekilde dağıtıldığı anda Ben yapayım. Şu şekilde ipi şu şekilde gerdirdiğimiz anda şöyle. Tamam mı? İp burada kalıyor. Yani 2 santimetre kalıyormuş. Burada kalıyor. Şimdi bakalım. Buradaki bir kenara A diyelim arkadaşlar. Benim çizdiğim mavilere dikkat edin siz. A, A diyebiliriz. Tamam mı? A, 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 A. Ne yaptı şurası bir kenarı? 5A yaptı. 5A yaptı. O zaman şurası A'sı gitti. Şuraya 4A kaldı. Şimdi 5A, 5A, 5A. Normalde 15A çevre. Çevre 15A. Çevremiz 15A iken ne olmuş? 4A, A daha 5. Bir dakika şöyle yazayım. 4A burada var. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 küçük var. Şu A'lardan bahsediyorum arkadaşlar. Bir dakika yanlış saymayalım. 4, 5, 6. Tek şöyle sayayım bir saniye. 4A. A'da 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12A. Buraya kadar 12A. 12A. Şuradaki A yok. Bura ne? Arkadaşlar burada A yok. Burada 2 santim kalmış. 4A, 4A eksi 2 santimetre. Şu kısımda. Aynı ipten bahsediyoruz. 15A neye eşitmiş arkadaşlar? 12A, 16A eksi 2'ye eşitmiş. Bir daha yazayım bir saniye. 15A eşittir 16A eksi 2'ye eşitmiş. Eksi 2'yi bu tarafa atarsam 2, 15A'yı bu tarafa eksi atarsam A eşittir 2 santimetre bulduk. ABC üçgenin çevresini soruyor. 2 ile yani 15 ile 2'yi çarptığımız anda 30 olarak cevabı buluruz. Cevap D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Herhalde soru anlaşıldı diye düşünüyorum. Biraz karışık ama şuraya her bir çizilen eşkenar üçgene şöyle yapayım. Şunlara A dedim arkadaşlar. Oradan hareket ettim, tamam mı? Şunlara A dedim. Bunlara A deyince şurası 5A oldu. Buralara da A demiş olduk. Eşkenar üçgen çünkü. 5A, 5A, 5A. İpin uzunluğu 15A oldu. Uzunluk. Burada aynı ipin uzunluğu şurası 4A oldu. Şurası topladık hepsini. Şurası da 4A eksi 2 oldu. Değil mi? Burası 4A ise şurası 2 birimse 4A eksi 2 oldu. Bunları toplayıp şu 15A'ya eşitleyince A'yı buldum arkadaşlar. Tamam mı? Oradan da getirdim yerine yazdım A'yı 15A'dan 30 cevabı bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, bu şekilde simülasyon testini de bitirmiş olduk. İyi günler diliyorum.